Arkadaşlar Harry Potter Belinda'ya jelibonlarından getirmiş. Belinda şimdi size Harry Potter jelibonlarının tanıtımını yapacak. Belinda seç bir tane.
Anne ya.
Bir dakika annem, seç içinden bir tane al. Bir tane al. Bakalım hangisi gelecek. Bir dakika, birini alayım ben, tamam. Bakayım neymiş o?
Anne.
Aa arkadaşlar bir dakika. Belinda Harry Potter'ı seçti. Bakar mısınız? Harry Potter. Bir tane daha seç anneciğim. Seç.
Ay.
Hayır, bir tane. Bir tane. Tekrar seç Belinda bir tane içinden. Çıkar, arkadaşlara göstereyim ben. Hadi bakalım. Bakayım hangisi? Ver bana bir tanesini. Arkadaşlar şu çıktı. Bu neydi?
Anne.
Bu neymiş? Köpek mi arkadaşlar? Anlamadım ben. Siz görebiliyor musunuz? Arkadaşlar bunun ne olduğunu söyler misiniz? Biz anlamadık ama köpek belli oluyor. Belinda bir tane daha seç. Ne o? Bir dakika bir dakika, ağzından çıkarttın onu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Başka?
Ayşe.
Bakayım annem, bir tane daha ver.
Anne bakmışsın. Ay.
O mu annem? Bunları tadım yapalım mı?
Ama yine ayrıca.
Dur, bunları tadım yapalım, bekle. Evet Belinda al bakalım. Ye. Arkadaşlar Belinda kebap yapıyor. Arkadaşlar bu arada bu jelibonların tadı çok güzelmiş. Harry Potter jelibonu. Biz çok beğendik. Beğendin mi Belinda? Belinda beğendin mi sen de?
Ay, hadi bak.
Ay, hadi onu bana ver, sen yenisini tak. Bana ver. Al. Ben de yiyeyim değil mi arkadaşlar beklediğim yerde? Evet Belinda şu an yenisine bakıyor. Arkadaşlar bu jelibon aslında neymiş biliyor musunuz? Bakın sihirli lezzetler diyor.
De, de.
Burada ee, zeki karışımı diyor.
Ay.
Ha, karışım arkadaşlar. Karışım meyve suları. Ama çok lezzetliymiş arkadaşlar. Gerçekten biz çok beğendik. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda Harry Potter'ın diğer jelibonunu denememizi istiyorsanız videomuza yorum atın.
Anne bak. Hadi bak.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.